Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle beraber neler yapacağız? Bugün akşam, şu an geç saat olacak. Birazdan akşamüstü şu anda. Arabamızın altını komple pütürleyeceğiz. Boyayacağız. Bakalım eksik gidi gözümüzde ne varsa onları yapacağız. Motor işini falan bitti temizleriz, yıkarız. Böyle sıra sıra gideceğiz arkadaşlar. Tabi bazı yerler baştan bir daha bir daha temizlenecek. İçinin temizliğini şimdi yapmayacağım. En son yapacağım. Şimdi videomuza geçelim, bakalım neler yapacağız. Bilmiyorum ya, sıra sıra gideceğiz işte. Elimizden geldiğince. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, çamurluk işleri böyle bir pis, lekeli, hani olması gerekmeyen yerleri de şuraları falan, demirleri, rot kollarını falan hep araba rengine boyamışlar. Temizleyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, altını temizlemeye devam ediyoruz. Yağ, pis, kir, şu sarılar falan, şu izler falan, civatalar dahil gözükmüyordu. Tertemiz yaptık. Bu paslar önemli değil. Böyle hani hafiften sararmış. Bunları şimdi komple zımpara yapacağız. Mat siyah yapacağız. Çamurluk işlerine pütürlerimizi atacağız ki çamurluk işleri düzgün. Bir şey yok. Ama ben siyah yapacağım şu tamponatlarla beraber. Marşpiyerleri de aynı şekilde siyah yapacağım, mat siyah. Çamurluk işlerini de pütürleyeceğim. Temizliğe devam ediyoruz. Şu kaliper falan alttan beyaz çıktı, kırmızı çıktı, siyah çıktı, sarı çıktı. Rengarenk boyamışlar. O da tertemiz olacak. Restorasyonuna başladık bakalım.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Evet arkadaşlar. Pütürümüzü attık. Amortisörü şuraları da güzelce mat siyah boyadık. Benzin deposuna da attık pütür. Şimdi aşağısına falan da atacağız. Devam ediyor. Uğraşıyoruz vallahi, emek veriyoruz. Tertemiz. Sıfır gibi oldu işte. Sıfır gibi oldu. Bu da boyanacak birazdan. Tertemiz oldu. Jantın ilk hali aynı bu şekildeydi arkadaşlar. Bundan daha beterdi hatta. Şimdiki hali. İçini boyadım. Kapağını da taktım. Şimdi bu arkasını da boyayacağım. Tertemiz olacak. Bantlayacağım, boyayacağım. Sıfır olacak. Aşağıda yağlar vardı böyle şanzımanlarda yağlanmalar bayağı birikmiş. Zamanla hiç temizlenmemiş. Şimdi demir tozu yapıyorum. Komple detay sıkacağım. Tazikli yıkayacağım. Şu egzozlar falan hep bakıma gidecek. Bak egzozun burada ufak bir delik var abi. Bak buradan da pıtır diyor olabilir egzoz. Komple yenilenecek arkadaşlar buralar. Tertemiz olacak.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim şimdilik. Şimdi bu araç buradan altlarını komple pütürledik, boyasını yaptık. Ön tarafın tamponu pütürü kaldı, boyası kaldı. Yan marşpeller, arka tampon olsun. Arabanın çamurluk işleri olsun. Boyaması, pütür işi tamam. Şimdi sırada egzoz contası ya da işte manifold egzozu değişecek. Ya boru değişecek ya da işte kaçırıyor. Contası değişecek. İkisinden biri. Daha sonrasında kapılar sökülecek. Kapıların içleri boyanacak. Öyle öyle sıra sıra gideceğiz. Hangi usta müsaitse ona gideceğiz. Ona göre kim müsaitse ona göre işleri yaptıracağız arkadaşlar. Diğer BMW de burada duruyor zaten. Şöyle göstereyim. Cam açık mı acaba? Cam açık değil. Neyse şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan da gösterebilirim. Böyle de gösterebilirim. Abi. Yok. Abi kardeş. 76 model. 78 model. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.